Evet dostlar, şimdi Zekiman'ın bizim için hazırladığı HYPİXEL Bed Wars Maps'leri aralarında VS attırıyoruz. Bu arada arkadaşlar Kadim Earth'ü takip ediyor musunuz ya? Çok sevdiğim bir kanal kendisi. Gençler şimdi abi şu yılanlı haritayı ekipçe sevmiyoruz. Değil mi? Paradox'u tercih ediyorum o zaman.
Ya evet. Paradoks budur
Buna
Yani evet.
ya.
tıklıyoruz böyle.
<laughs> Paradoks bu.
Oo win. Bitti. <laughs> O arkadaşlar hangi harita daha güzel HYPİXEL? Nostalgia Invasion. Sormama gerek yok herhalde gençler. Bunları sormuyorum.
Hiç sormaya gerek yok ya bu.
Bence de.
Diğeri zaten Rush. Ashore Graveship. Aa şu optikselle düştüğümüz harita değil bu ya?
Ay.
Bak. Bir gitti. Tutundu. <laughs>
<laughs> Hayda.
<laughs>
<laughs> Ben seviyorum o haritayı ya.
<laughs> Düştü.
Yani güzel bir anısı.
Bu Ashore abi. Mis gibi harita. Ama Ashore daha iyi değil mi? Eski.
Evet evet.
Evet, şurada daha iyi ya. Diğeri
Eski gibidir.
Ama mesela birisi solo map'i değil mi?
Rush gibi biraz da.
Diğeri şey 4 bildiğim kadarıyla emin değilim.
Aa ne oldu? Karşısında bir şey yok bunun.
Ha, altlarında yazıyormuş.
O boş ya Allah.
Bunda bug oldu. Tigris ha, Tigris.
Ha, Tigris.
Rice bayağıdır yok ama bu arada. Güzel harita.
Yok yani.
Hangisini diyorsunuz? Tigris hangisi?
Bence Rice. Tigris
Rice değil mi?
Rush ya.
güzel değil.
Bence de. Bir de Tigris hatırlayamadık.
Resmi var en azından abi.
<laughs> Oo Rigged. Şu biraz bak şu çok güzel harita ama biraz rush haritası. Kameram biraz daha yukarılayıp.
Rigged abi, Rigged ya.
Biraz daha rush haritası. Şunla ekipte daha güzel şeylerimiz var. Burada saklanan adam anısı falan. O yüzden Rigged. Race. Race Rush ya. Dialogue nasıldı hiç hatırlamıyorum.
Ama öbürü de gerçi öbürü neydi?
Bu da Rush gibi.
Ha.
Öbürü daha öteki daha çok Rush abi. Şimdi bir tarafta Rush, bir tarafta daha çok Rush var.
Doktor şu ama şu şeyi yakın olan değil mi ya? Ölümüne Rush bu. Şu nasıldı çok hatırlayamadım da.
O da Rush'tı abi, o da çok yakındı <laughs> birbirine. Bayağı yakındı merkeze.
Dialogue.
Ben emin olamadım bunda ya.
Bilemedim. Ben de vallahi emin ol.
Ben de emin olamadım.
Çünkü şu da güzel de şu Rush diye hatırlıyorum. Güzel harita ama Rush harita bu. O zaman Rise diyorum ya.
Evet sanki daha long, daha long.
Ah.
<laughs>
Archway'i ekipçe. Ben bunlar bak bunu sormam.
Aa.
Ekip çünkü biliyorum sevdiğini. Senden daha iyi web gelene kadar sessiz kal.
<laughs>
Bana şey diyorum.
<laughs>
Senden daha iyi bir YouTuber gelene kadar sessiz kal. Şey diyor. Soruyormuş. PewDiePie.
Mr. Beast.
Mr.
<laughs>
Beast. <laughs> Sergen Yalçın style'a.
Ha.
Infinite Deposit. Gençler.
Yani Infinite olmadı kesin abi.
Bence Infinite abi.
Bence Infinite olmadı kesin ya.
Infinite sonsuza kadar rush harbi ya.
<laughs>
Hatırladım onu.
Ha o çok kötü ya. <laughs> Çok kötü.
Sonuna VS atacak mı bunlar Zekiman? Yoksa 64 tane böyle şey mi var?
Atacak atacak abi atacak. Atacak atacak abi. Küçük daral darala gidiyor şu anda.
Oo. Whiskers da güzel la. Whiskers. Unturned.
Bence kedili map abi. Ama öbür map de çok güzeldi.
Kedili map ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Unturned da benim doktor uzaktan vurduğum bu harita değil mi ama?
Kedili map daha güzel ya.
Evet, senin vuruşlar var abi orada. Evet.
Ha evet orada Fireball'ların şeyini.
Bu kedili bu mu ya? Bu abi. Fireball'un hatırına bu. En iyi vuruş burada. Aa bu mide bulandırıcı. Ortaya blok blok olmuyor. Aa zaten
İyi iyi.
O çok kötü.
bu Boletum Optik az önce oynadık yani. Bu harita mis gibidir.
Evet.
Akvaryum. Akvaryum abi. Şu haritada leş.
Abi o map çok kötü ya.
Akvaryum.
Onu geç. <laughs>
Evet. <laughs>
Harvesting Jurassic.
Oo, Kerim abinin map'i.
Oo doktorun Harvesting tabii ki abi.
Kerim abinin map'i.
Jurassic sevmiyor ekip.
Domates ve patlıcan. <laughs> Yine sıçacak ben.
Orchid.
Artemis diyor ya.
Artemis. Biz Artemisçi değil miyiz gençler?
Artemis abi burada. Burada Artemis abi.
Kesinlikle abi.
Kubo, Chalk Cliffs. Aa, bu Chalk Cliffs güzel.
Bence de.
Diğer aslında Zekiman biraz easy koymuş başa ki sonra birbiriyle kapıştıracağız.
Bunlar bilmiyorum.
Aa, Stone Keep bayağıdır oynamıyoruz gençler, farkında mısınız?
Evet.
Abi öbürünü de bayağı oynamıyoruz.
Aa.
Aa, öbürü gemili
İkisi de oynamıyoruz hep
Bayağıdır oynamıyoruz.
harita ya.
bayağıdır.
Gemili abi ya. Arkadaşlar
Aynen.
Gemide miyiz Ali Deniz?
daha uzun bekliyor. Gemideyiz dayı. <laughs> Dayı hemen Diamond'a yolu.
<laughs> O gemi
Oo arkadaşlar gemideyiz harbiden. Ben bu haritada hiç video çekmedim. Her harita geldiğinde de çıktım abi. Niyeyse bilmiyorum. Isınamadım buraya.
şey demiştin ya, o gemi bir gün gelecek mi diye abi.
Vay be gelmiş dayı ya.
Abi.
O gemi, dur bir fotoğraf alayım şöyle. O gemi bugün geldi dayı. <laughs> Aa burada sandıklar var, içinde kemikler var, anlamadım.
Evet gemi.
Gemi abi gemi.
Asa var sandıklarda.
Dayımın kemikleri vardı. <laughs> Aynen. <laughs> Asaları vardı.
Sky Festival Ushagi.
TNT vardı.
Mıstığın elmastır oldu değil mi Ushagi? Bakayım bir tipine bakayım. Hayda elmastır olmuş. Bizde koruma yok, elmastır adam var abi, inanılmaz ya.
Evet uşak map'i.
Ama Sky Festival daha iyi.
<laughs>
Nasıl hatırlıyoruz ama mapleri? Horizon mı?
Vallahi
Funk Outpost mu? Sanki Horizon ya.
Ya hep de bir olayla hatırlıyoruz abi bütün maplerde.
Horizon ya abi.
Serapval Pool Party. Pool Party güzel. Yok ya, Serap sevmiyorum ben gençler. Bunda biraz şey kullan.
Serap çok karışık abi.
Bu parti.
Çok karışık.
Hı hı.
Terminal oo bak burada da belli budur. Terminal de güzel ama bence Chained daha güzel gençler.
Evet.
Eskinin haritası bir de.
Bence de.
Ha, tepeden atlamalı.
Oy hadi bakalım.
<laughs>
Büyük vs. Lectus Build Site. Sanki Build Site ya. Yani
Mıstık olsa direkt bu
Abi bu Insight'ın
Lectus diyor ben.
set olmaz derdi abi.
yeri ayrı. Ben de o yüzden.
Build Site'in yeri ayrı ama Lectus da eski haritalardan o.
Mıstık olsa bu
Lectus da çok güzel.
Chat çabuk yazın.
site demezdi abi.
Oo herkes Lectus.
Ona şey. <laughs>
Oo.
Kesinlikle Lectus derdi. Herkes Lectus yazıyor sanki. Build Site Lectus. Build Site abi. Sanki Lectus daha
Lectus daha çok ya.
Ya bu Insight'ta o tepedeki vinç var ya, çok sinir ediyor.
fazla değil mi? O bitiriyor. Yoksa alırdı da.
Evet. O Witch.
Bu hiç düşünmeden Eastwood gençler.
Yoksa bence çok hoş ne?
Eastwood
Evet. Orada
Evet.
ezeri geçer.
buz kaplamıştık ya map'i.
Mısık abi itiraz ederdi ama.
Harbiden lan.
<laughs>
Oy gençler aslında size bir şey söyleyeyim. Bu sonunda kazanan belli de.
Oo.
Geldi baba geldi.
Evet abi.
Sonra kafayı üç tarafa yatırıp full diyormuşum. Öyle yapıyorlar ya. Dream Grove bu gençler. <laughs>
Öl ya.
<laughs>
Map'i. Resmi bile yok ya.
Relic.
Abi inatla Mısık abi onu şampiyon yapsak güzel
Evet.
Mustafa bir de Kadim Earth
olurdu.
<laughs>
atsın bana.
<laughs>
Paroa Fort Dawn. Fort Dawn da güzel haritaydı da Paroa da güzel ya. Ama Fort Dawn sanki ya.
Port'tan da kaplamıştık galiba. Onu da kaplamıştık değil mi?
Bence Fort Don daha güzel bence.
<laughs> Port'tan da.
Daha sanki daha çok oynadık gibi onu bir de.
Evet.
Lost Temple. Abi Enchanted. Enchanted kesinlikle.
Bence de.
Yani Enchanted daha iyi.
Lost Temple çok hoş değil.
Bu haritalarda özlemişiz şu an fark ediyorum. Bunlar yok ya şu an, o çok sinir bozucu. Gençler ne diyorsunuz? Obelisk.
Obelisk Rush'tı.
Aa, bence Extinction. Obelisk çok rush ya.
Bu nasıldı ki lan?
Extinction daha iyi abi.
Obelix.
Obelisk direkt rush'tı abi. Sağ tarafta hani şuradan
Ha,
Ala Obelisk
geçiyorduk.
yürüyerek geliyorlardı resmen, hatırladım.
karlı olan map var ya. Aynen.
Aha.
Küçük küçük ya şeylerden geliyorlardı. Katsu.
Heh, aynen aynen.
Evet, küçük küçük adalarda.
Frogiton abi. Frogiton'u severiz bak. Şimdi Katsu biraz rush.
Abi, kurbağalı map ya.
Ben bu arada karıştırmışım.
Kurbağalı map yanlar.
Katsu'ydu benim dediğim. Geçen diyordu ya Katsu, Kaisu diyor doktor. Zen Plaza Temple.
<laughs> Evet.
It's me Suckers.
Temple ya. Temple'ı da bayağıdır oynamıyoruz, özledik.
Evet, Temple bayağıdır yok.
Rice. Ah tamam, VS'ler geldi.
Ya şimdi bir sonraki tura geçtik abi.
Heh,
32. tura geçtik.
Son 32. Rice Ashore. Gençler Ashore tek geçer.
Ya.
Siz bana çok itiraz etmedikçe ben düşündüğümü yapıyorum ama yok falan derseniz. Harvesting. Doktor sever çünkü.
bence de, bence de.
Yani, evet. Burada direkt Rigged bence.
Lectus Rigged. Rigged mı?
Optik.
Abi Rigged bence çok iyi map ya.
Ali abiye son lafı bırakın.
Bilmiyorum ama.
Büyük iyi map değil mi? Tamam. Aslında diğeri daha eski de Rigged harbiden güzel harita.
Evet.
Horizon. Bu ne oğlum? Old Mieng diyor. Bu sormadıydı ki bizi, son 32'ye kalırdı bu.
Ha, onu sormadardı.
Horizon.
Evet, o araya kaynamış.
Horizon. Gayet güzel.
Aquarium Frogiton. Aquarium abi ben çok seviyorum ya. Paradox Pool Party.
Muska abi hiç sevmiyor akvaryumu niyeyse.
Evet. <laughs> Bu istemiyor.
Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Paradox gibi gençler, ne diyorsunuz?
Bence de Paradox.
Paradoks ya burada. Paradoks daha iyi.
Aslında chat'le aynı düşünüyor. Chat de hemen hemen aynı şeyleri yazıyor.
Ortaya rahat geçebiliyor.
Chat siz de hemen görü görmez yazın ki. Sky Festival Fortton. Fortton diyorum chat. Tartışmasız olanları beklemeye gerek yok.
Ben de katılıyorum.
Sky Festival de rush çünkü.
Yani.
Sky Festival diyen var da. Oo, Paladin bak araya kaynamış.
Aa, Paladin geldi.
Paladin ya. Paladin ya.
Araya kaynamış. Chain da çok iyi ya. Ama Paladin de. Paladin rush olmasına rağmen güzel oyunlar çıkıyor ama.
Evet, Chain abi.
Paladin güzel ya.
Bence de güzel. Paladin gibi abi.
Paladin abi güzel ya. Paladin gibi burada.
Paladin.
Mesela ben burada Paladin derim.
Paladin de doktor çok rush olmasına rağmen rush yapıyor. Bunu sormaya gerek yok herhalde. Kara Place çok iyi olsa da.
Evet.
Bunu da sormaya gerek yok. Artemis ve Trinan bizim için adamdır.
Artemis.
Athena da güzel harita ama
Ah, Antena.
Athena.
Antenna değil mi? Ben bunu Athena diyorum. Bence şey ya. Gemili harita gençler yapmayın. Eskiliği var.
Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Invasion'ı da tek geçer ekip. Diğerine bakmadım bile.
Invasion abi.
Raze. Ha, bak şu da güzel harita. Gençler şu. Raze'den daha iyi tartışmasız.
Bence de.
Relic.
Burada
Burada kararsız kaldım bak.
Relic.
Extinction daha iyi sanki ya. Bunda.
Bence de Extinction ya.
Değil mi? Bu daha iyi.
Relic'i hatırlayamadım tamam ama.
Evet, Extinction bence katılıyor.
Archway. Eastwood. Abo derbiye bak.
Aa,
Oo. Ve şey.
Hadi buyurun.
kapışma iyi abi.
Bir sürü de burada challenge'lar yaptığımız mesela.
İkisinde de var.
Sağ tarafı buzla kaplamıştık. Sol tarafı odunla şey yap, kule çıkmıştık ya.
Abi şöyle baktığı zaman Eastwood'un hatırası bayağı fazla.
<laughs> İkisi de var ya saklandı.
Ama Archway de adamdır ya.
Orada da challenge'lar var, sağda da challenge'lar var.
Abi ikisi de çok güzel ya.
Bu erken final gibi oldu ya biraz.
Chat. Harbiden ya, bu ne abi? Üçünü sonra bir de Trinan'ı koysaydı.
<laughs> Bu erken final gibi bir şey oldu.
Ama sanki ben de Archway'e daha yakın gibiyim.
Archway. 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 Archway deyip duruyorum.
Archway ya.
Archway ya. Yani şöyle söyleyeyim.
Eastwood da güzel ama.
%51'e 49 yani o derece. Antonit Boletum abi.
Evet evet.
Boletum. Can adamdır. Boletum mükemmel.
Bence de.
Oo, ha tamam.
No.
Horizon Boletum sandım. Trina Boletum sandım da Trina abi. Swashbuckle diyorum izninizle.
16'ya geçtik abi.
Bence de Extinction'dan iyi abi.
Bence de abi.
Son ana bakalım burada bakalım.
Ashore Aquarium abo.
Aa,
Gençler size sorayım.
Burada
Hadi siz ne diyorsanız onu yapacağım bu sefer. Ben ikisine de aynı uzaktayım şu an.
ben akvaryum derim burada ya.
bana ben de Eşor derim. Chat'e bırak.
Abo.
<laughs>
Doktor baga soktun bizi.
Chat'e. Eşor, Eşor, Eşor.
Ashore diyorlar ya. Ashore diyor chat.
Akvaryum da geldi.
Akvaryum çok. Mıstık etkisi bu, ben diyeyim size. Ashore'u seçtim.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Paladin Boletum. Boletum abi. Paladin'in başka bir olsaydı neyse de Boletum'u bak harbiden. Harbiden tartışmam gençler.
Evet.
Lan Camil Map de gitti abi bizim Camil.
<laughs> Invasion.
<laughs>
Invasion bizim favorilerden.
Bence de Invasion.
Invasion abi bu Invasion ya. Bir Invasion'da kapatalım abi. Standartımız var.
Rigged Fortton. Rigged.
Bozmamak gerekiyor. Rigged burada Rigged abi.
Bence de Rigged.
Rigged. Zeki bana tekrar teşekkür ederiz. Çok güzel şey olmuş bu arada.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Archway Harvesting. Archway gibi ya.
Kerim abi kusura bakma ya.
Doktor senin zebzeci harita gitti doktor.
Archway ya. Archway. Yo, ben zaten Archway'im. <laughs>
<laughs>
Paradox Artemis. Artemis. Kesinlikle Artemis.
Artemis abi.
Artemis burada abi.
Bu biraz easy oldu.
Artemis tek geçir.
Rigged Artemis.
He.
<gasps> Abo Şampiyonlar Ligi mi döndü?
Oo, bu şimdi şey işte. <laughs> Bu şimdi düşünmelik.
Ama Artemis gibi abi. Artemis'te çok anımız var bence.
Değil mi Artemis ya?
Ya. Artemis'e evet.
Ben buzdan falan düştüm.
Artemis'te şey var bir de için açılıyor Artemis'e baktığım. Karışıklık yok ya.
Evet. Ferah.
Artemis yani bence Trinan Ashore falandan sonra bayağı Archway Ashore mu?
Kesinlikle.
Yapma be.
Archway direkt ya. Archway abi direkt.
Abi siz Ashore'u hiç niye sevmiyorsunuz?
Ama hep hoşumuza giden mapler genelde sade mapler oluyor ya. Hep böyle belli bir şey var yani.
Ben Ashore'u da çok severim ama Archway gibi ya.
Archway abi. Archway'de daha çok anımız var ya.
Evet.
Archway, chat de Archway diyor gibi. Optik sen ne diyorsun?
Bence de abi Archer.
Archway'i seçtik.
<clears throat> Abo.
Trinan Boletum.
<laughs>
Abo abi bu erken final ya.
<laughs> Bunu sen seç abi. Bunu sen seç abi. <laughs> Buna karışmıyoruz. <laughs>
Doktor o zaman bu sana bir şey diyeyim. Abo.
Ben bunun cevabını biliyorum ya Ali abi için.
Trinan ya.
Ben de biliyorum
Net Trinan abi.
<laughs> Bence de.
da. <laughs>
Boletum da iyi de Trinan başka bir şey abi. Invasion. Invasion abi.
Bilmem daha da.
Swashbuckle iyi de. Swish. Optik
Invasion bu.
Evet.
nasıl telaffuz ediliyor?
Swashbuckle abi.
Swashbuckle. Invasion. Adamdır. Son dörde geldik gençler. Yarı final.
Oo. <laughs> Yarı finale geldik.
Trinan Artemis. Bak Artemis ne kadar adam olsa da. Bu arada şöyle büyütme işareti ne ya? Gelince büyütüyor şöyle. Oo.
Ha, zoom atıyor.
Hangisi olduğunu anlamaz ama anlıyoruz bize. Trinan abi. Trinan abi. Artemis ne kadar adam olsa da Trinan başka bir şey ya.
Evet, yapacak bir şey yok.
Invasion Archway. Hadi bakalım sen.
22 mi?
Oyları kullanın gençler.
Abi ikisi de çok güzel de.
Ha, o. Chat'e yazıyorum ben de. <laughs>
Ya mesela sürekli girecek olsan hangisini girmek istersin? O da eşit
Ben Invasion'dan
Abi Invasion.
kafamda ya.
Archway'de çünkü böyle çok map boş gözükür gözüme.
Invasion ya. Bu yamuk bloklar var. Evet.
Invasion çünkü daha dolu böyle. Daha çok zevk alırım bundan, aynen.
Invasion daha taktiğe uygun değil mi sanki?
Evet, o da var. Archway çok daha düz mesela.
Invasion daha iyi gibi.
Hiç yükseklik falan da yok. Dümdüz.
Invasion Archway chat de ikiye bölündü ama işte ekiple aynı fikirdeyim Invasion. Hadi buyurun. Ama abi.
Evet, Invasion ortası kötü bak. Biri doğru söylüyor.
Abi.
Ben de beğenmiyorum ortasını.
Burada da yani Evet, Invasion'ın
Hı.
Evet.
ortası çirkin ama Trinan ortası, base'leri adamdır ya.
Bence de abi.
Trinan şampiyon, Trinan abi.
Burada belli. Belliydi zaten de. İkinci kim olacağı belli oldu.
Şampiyon, evet şampiyon. Ne oldu lan? Link çıktı, bir şey oldu. Aman diyeyim, kötü bir şey olur da.
Ha, paylaşmak için diyor abi.
Kapattım. Ha, anladım.
Paylaşmak.
Share your final winner.
Yüzdelikler varmış abi.
Onlar da dur
Öyle
Ha, yüzdelikleri de
gösterelim.
diyor Zeki mi?
gösteriyorum.
Ekranı göstereyim.
Ha, Eşor'u seçmişler genel olarak
Bu ne ya?
Millet de Eşur daha çok seçmişler genelde.
sanırım.
Trinan ikinci ama bak gençler, millet de biz de aynı fikirde.
Evet.
Evet.
Aa, millet şunu falan seçmiş lan.
O ne ya?
Stone Keep.
Allah Allah.
Bu da güzeldi lan gerçi, doğru. Akvaryum ah mıstık emmi.
Ama öbürlerinin yanında yani <laughs>
En az sevilenlere bakalım mı gençler?
<laughs> En kötü.
bakalım Dream Grove var mı abi?
<laughs> Yan
Yandi. Abi
Ha yani
değil.
gerçekten Yandi çok kötü harita ama ya.
<laughs> Ya, Akasya'dır abi.
öyle abi.
<laughs>
Frogiton la, Frogiton aslında fena değil ama. Harbi akası dur doktor. Whiskers bak. Gençler bizim sevmediğimiz haritalar, farkında mısınız?
Evet.
Hep bir de bir şey dikkatinizi çektim. Hep rush haritalar. Yani hep değil lan gerçi.
Yani evet.
Diyalog. Allah aşkına. 55.
Devamlı map.
sırada bakar mısınız? Yeni yeni deyip satmaya çalıştı.
<laughs>
Hep gerçekten bizim tercih. Ana!
Aa Riga'da ayıp etmişler ya.
Rigged sen buralara düşer misin ya?
Aa Rigged. Harbiden orada ne iş var?
Rigged sen nasıl geldin? Sen buralara nereden girdik?
Yaradana kurban olayım.
Bak Kubo harbi rezalet harita be. Sky Festival.
Katılıyorum abi. Zaten çok az oynuyoruz bu mapleri.
Ya şu haritada diyor en gereksiz haritalardan biri net budur ya. Stealth. Bir de bu.
Direkt kaldırırsın ha bunlar.
Bir de en gereksizlerden biri bu. Mystery, oy gereksizin kralı. Katsu, Katsu mesela. Yani oynanır da.
Silinsin bunlar.
Unturned. Abi bu kadar harita. Yalnız bir şey farkında mısınız gençler bakın. 60 tane harita var ve biz bunların hepsini biliyoruz neredeyse.
Evet.
Evet abi.
Çok garip değil mi? İkinci sayfaya bakalım şöyle daha güzellerden kim varmış.
Dream Grove nerede abi, denk geldi mi ya?
Invasion 11. lan. Yok gelmedim abi.
Ona da ayıp.
Bence onu seviyorlardır.
Bir de bunlar sadece üçlü ve dörtlü mapler değil mi abi?
Evet aynen.
Aa aşağıda hala.
Üçlü ve dörtlü mapler.
Dream Grove 18. bak.
Neyse.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Eyvallah. İyi geceler.
Dream Grove seviyorlar.
Yine iyi çıkmış valla.
Bu nasıl 18 ya? Bu nasıl 18?
Rush ya abi, bence Rush'çılar seviyor onlar. Çünkü direkt gidebiliyorsun.
3 blok alaya gidiyor direkt.
Swashbuckle. İlk 10 nasıldı? Bir o, lan. Bir Trinan oldu.
Aa.
Ana canlı canlı yarışıyorlar la.
<laughs>
<laughs>
Ama bu daha yüzdesi fazla nasıl oluyor?
Ayo yüzdeliği düşük abi. Evet. Biz seçtik diye mi acaba?
Ha yok. Biz seçtik ya herhalde arttı ya.
Bence şu an değişti bak izle. Yo.
Yok yok. Ay, canlı olarak fazla kişi
Allah Allah.
Ama bak gençler.
oylamamışlar herhalde ondan dolayı. Zeki bak kaç kişi oyladı.
Ratio diyor bir de şey diyor. Win şeyi diyor. Bunun daha fazla. Ona göre sıralıyor bence. Ama demin niye diğerindeydi?
Ha Ali abi o şey yeşil olanlar tercih edilme sağdaki sonuncu hani son tercih.
Ha. EMG 20 bit daha yollamış.
O yeşil olanlar ikisi arasında tercih edilme.
Optik abi çok seviyorum abi seni yazmış.
Hakikaten ben de seni seviyorum da tam net açıklayamıyorsun sevgini.
Hiç ayrılmayalım abi.
Ayrılmayız kanka, ayıp ediyorsun.
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Vallahi öyle.
<laughs>
Ashore, Paroa, Aquarium, Stone Keep. Bak şuna biz bayağıdır görmüyoruz. Hani seviyoruz aslında da oynayamıyoruz.
Evet abi.
Archway bak adamdır gençler, herkes seviyor. Infinite. Infinite'i nasıl seviyor Allah?
Hiç güzel map değil abi. Sabaha
Nostalgia
Değişik zevkleri var abi.
kadar
gençler.
<laughs>
Nostaljia'yı nasıl seviyorsunuz ya? Bak Paladin herkes seviyor.
Bak bu harita da harbi güzel. Tamam gençler böyle. Güzel.
Güzel.